Fırat geldi. Hikmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Hı. Hı. Artık senin baban sayılırım. Şu bey lafını rafa kaldıralım ha. Ne dersin?
Tabii babacığım, nasıl isterseniz.
<laughs>
Aman efendim, Mirim hoş geldiniz.
Aman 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 aman. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Çok teşekkürler. Ne oldu? Bizim oğlan gelmedi mi hala?
Yok, henüz gelmedi. Bankadan kaçması biraz zor şu aralar. Erken gel dedim ama işleri çıktı herhalde. Siz buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun. Nasıl işler güçler?
Uğraşıp duruyoruz Cemil Bey. Ne olsun işte. Görüşmeyeli inşallah. İyidir, iyidir, iyidir. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Şöyle mi geçelim?
Doldur. Bırak işe kalsın.
Telefonu hala kapalı. Toplantısı uzadı demek. Yaptı gene yapacağını.
Onu en iyi siz tanıyorsunuz. Muhakkak işi uzamıştır. Değil mi? Ben içkinizi tazeleyeyim. Siz içeri buyurun lütfen. Rezil oldum. Gelmeyecek bak söyledim.
Saçmalama, gelecek tabii ki.
Arasana bankayı. Yok mu bu adamın sekreteri falan? <laughs> Hayret bir şey ya.
Ya acayip trafik var, normaldir ancak.
Evet.
Trafik. Ya rezil oldum. Rezil oldum.
Ağlama, makyajın bozuluyor. Gel düzeltelim. Görmesin herkes. Gel gel.
Narin o ağzını burnunu topla istersen. Manyak mısın kızım sen? Eğlenmek için daha çok erken.
Geberteceğim ben bu adamı, geberteceğim. Mahvolduk ya. Kapalı. Kapalı.
Geldin mi?